Bakpi Mutfak YouTube kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle tavuklu lazanya yapıyoruz. Bunun için gerekli olan malzemeler bakpi tavuk göğsü, mozzarella, kapya biber, maydanoz, havuç, domates, un, süt, tereyağı, soğan, salça, muskat, sarımsak, tuz, karabiber, şeker, kimyon. Hadi gelin tarifimize başlayalım. Bugünkü tarifimiz dört kişilik. O yüzden dört tane tavuk göğsü yeterli. Önce jülyenler çıkartıyoruz. Bu jülyen parçalarımızı da burnuaza çevireceğiz. Burnuazı bilmeyenler için üç milimetrelik küpler olarak düşünebilirsiniz. Şimdi doğradığımız malzemeleri sotelemeye başlıyoruz. Öncelikle ısıttığımız tavaya tavuğumuzu atacağız. İç harcımızı hazırladıktan sonra sıra geldi beşamel sosumuzu yapmaya. Bunun için gerekli olan malzememiz eşit miktarda un ve tereyağı. Tereyağımızı melt ederek başlıyoruz. Bu noktada tereyağımızın yanmamasına dikkat ediyoruz. Bir taraftan da karıştırmayı ihmal etmeyin. Bu eşit miktarda olacak. Un tereyağı karışımımızın çok fazla renk almasını istemiyoruz. Un kokusu çıktıktan sonra sütümüzü ekliyoruz. İstediğimiz kıvama gelen beşamele tuz ve karabiberini vereceğiz. Ve beşamele çok yakışacak olan muskatı rendeleyeceğiz. Ve beşamelimiz hazır. Artık lazanya malzemelerimizi birleştirmeye başlıyoruz. Tavuklu lazanya tarifimiz hazır. Bu ve benzeri tarifler için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Lezzetse tabii ki Bakpi. Afiyet olsun.